Değerli arkadaşlar, <clears throat> on iki Eylül iki bin on beş Cumartesi günü sizlerle buluşmak <clears throat> çok güzel bir hadise. Bugün Allah'ın rahmeti bereket olup aktı. Allah'ın rahmeti <clears throat> topluluğumuza, cemaatimize, bizlere de aynı böyle rahmet olup aksın. Amin. <clears throat> Bugünkü konumuz doğum. Yani öyle bir anlam taşıyor ki doğum olmayınca hiçbir şey yok. Evrenler, kainatlar, yokluk alemini hatırlıyorum. İyi ki doğum var, oluş var, varoluş var. Her zaman böyle güzel başlıklar buluyorsun Sayın Başkan. Sana teşekkür ederiz. <clears throat> Bugünkü konum doğum, hepimizin konusu olduğu gibi. Değerli arkadaşlarım, Allah'ın bereketi tohum oldu ektik. Bugünkü rahmet gibi. Bereket ilim oldu. Su altı ışık oldu. Bizler bereket kalem olduk. Cennet olduk ama doğum bu değil. Doğum kapkaranlığı hak edip apaydınlığa çevirebilmektir. Kelama tohum olmak ve yol olmak, doğmak ama doğum ötesi doğum da var. İlmin kaleme indiği bir zeka seviyesinde dirice ve yaşamca doğan insan soyu, Yaradan yarattığında yaşayan bir soydur. Yedi doğum yaptı dünya, her doğumda kelama vardı ve kendini hak etti. Yedi doğumun sonuncusudur bu doğum. Herkesin kendini hak ederek kelamla dinleyebilmesi, bütüne hizmetçi olmasına bağlıdır. Düzeni kuran din, kelamı hak eden de bilişi tohumladı. Her kim ki ben cana kapı olayım der, kendini hakkı, hakiki ilmi tohumlayandır. Yedi doğum dünyanın tohumunu tohumlayabilmek için Yeter. Ve yedi doğmuş yaşamın sisteminde gerçekleşebilmesi eğer ki her diride bir her diride bu vardır. Mikail'in gücü olarak çan çaldığında bütüne görevli olmak, son altın ışığı yaşama indirmek. Bunu yaptığımız biliniyor ve burada bugün bu yoğunlukta tüm zamanlar kutsal ışık haline geçmiş oluyor. Doğumlar dünyanın lütfettiği yaşamlar değildir. Doğumlar Rahman'ın Kur'an'ındakilerin Z K H olarak yarına tohum ekmeye inişleridir. Dün ölüler, bugün öldürülenler yaşamı hak ettiler. Ölü, öldürülen farklıdır. Yeri göğü yaradan ekmek yapar. Yaptığı hakiki ilimdir ve o ilmi bütünün gücü yapar. Ama yaptığında haktan, hak tahttan ilim o yücelikle yapılır. Her nefes kendini hak eden de hak olur. Ab-ı hayatı bilmeden giden Hızır'a verdi Allah. Ab-ı hayatı aramaya gidenlere ab-ı hayatı vermedi. Ermiş miyiz yaşama? Eskiden ermiş dediğimizde başka şeyler anlatılırdı insanlığa. Yaşam ermektir. Aslında ermek, bazıları ben erdim der. Nereye erdiğini anlayamaz garibim. Ermek, sistemin Kur'an'ı olmak ve bütüne görevli olarak kati olmak. Tam bir şekilde net olmak. Her diride yaşamda olmak ve Rahman'da, Kur'an'da bütünü güçlendirerek kayıtlamakla mümkündür. Doğum, tanrılık kalemidir. Doğumdan öte tohumlar var. Ocak yakarlar. Aşk, savaşı hak edip kotla da tohumla diyebilenlerin nefesiyle kontrol kurar. Beden kelamsa kaynak ışıktır. Dediler ki yarat ve yaşat. Asıl mesele levhi olmaktır. Kaynak kapının ardında mıdır? Devimini, devinimi arttırdığın zaman kaynak sen olursun.
Kapının önü desen, ötesi desen. Doğan cümle yüreklerde doğar. Akan yaşam sayfalarında akar. Er veya geç dünya Kur'an olur ve okunur. Okuyan nurdan kalem olup yolu bulan insanlığı has ışıkla kodlayandır. Amin.